Merhaba arkadaşlar. Ben Kurt. Yıllar önce kırmızı başlıklı kızı nasıl kandırdığımı ve onu ve büyük annesini nasıl yediğimi size anlatacağım. Ah, kırmızı başlıklı kız geliyor.
Ah, kurt da burada.
Ah, merhaba. Bak kendime yeni kürk aldım. O pis avcı benim kürküm, güzelim kürküm olduğu için kendime yeni kürk almak zorunda kaldım.
Senden korkmuyorum. Neyse başlayabiliriz.
<clears throat> Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona üzerinde kırmızı başlığı olan bir pelerin almış. Kız bu pelerini çok seviyormuş ve nereye gitse onu giyiniyormuş. Bu nedenle herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş.
Bir gün kırmızı başlıklı kız diye seslenmiş annesi. Büyük annen hala hasta, hadi giyin de ona yaptığım çöreği götür demiş.
Kırmızı başlıklı kız da elbisesini giyinmiş, üzerine kırmızı başlıklı pelerini giyinmiş ve yola çıkmış.
Tavşan ormanındaki yolda ayrılma sakın diye seslenmiş annesi arkasından. Ayrılmam anne demiş kırmızı başlıklı kız. Tam ormana girmiş birkaç adım atmış ki çalıların arkasından bir ses duymuş. Yola birden bir kurt fırlamış. Kırmızı başlıklı kız korkusundan az kalsın sepeti düşürüyormuş. Fakat kurt hiç de öyle düşman gözükmüyormuş. Nereye böyle küçük kız diye sormuş kurt.
Büyük anneme gidiyorum demiş kırmızı başlıklı kız. Tavşan ormanının sonundaki ilk ev büyük annemin evi. Büyük annemin sağlığı hiç yerinde değil. Bu arada adım küçük kız değil, kırmızı başlıklı kız demiş.
Özür dilerim demiş kurt, bilmiyordum. Bak sana ne diyeceğim. Ben bir koşu gidip büyük annene senin yolda olduğunu söyleyeyim. Sen de büyük annene bu arada güzel çiçekler topla.
Kurt oradan hemen sıvışmış. Çünkü yakınlarda bir oduncu dolaşıyormuş. Eğer kızı hemen orada yerse oduncu hemen onu kurtaracakmış.
Kırmızı başlıklı kız çiçek toplayarak, kelebeklerin peşinden koşarak, kuş seslerini dinleyerek yolda ağır ağır ilerlerken kurt kestirmeden büyük annenin yanına gitmiş ve kapıyı çalmış.
Kim o diye seslenmiş içeriden yaşlı kadın. Kadın kurt sesini değiştirerek benim büyük anneciğim demiş. Çayın yanında yemen için sana çörek getirdim.
Kapı açık güzelim diye seslenmiş. Büyük anne kurt hemen içeri dalmış. Öyle açmış ki günlerdir hiçbir şey yememiş. Bu yüzden büyük anneyi çiğnemeden bir anda yutuvermiş. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız büyük annenin kapısını çalmış.
Kim o diye seslenmiş kurt yumuşak bir sesle. Benim kırmızı başlıklı kız demiş. Kapı açık güzelim, İçeri girebilirsin diye seslenmiş kurt.
Kırmızı başlıklı kız bir an çok şaşırmış. Büyük annemin sesi ne kadar da garip diye düşünmüş. Sonra büyük annesinin hasta olduğunu aklına getirmiş ve kapının mandalını kaldırıp içeriye girmiş.
Kurt büyük annenin geceliğini giyinmiş, onun başlığını ve gözlüğünü takmış, yatakta yatıyormuş, yorganı boğazına kadar çekmiş, içerisi karanlık olsun ve suratı fark edilmesin diye de perdeleri çekmiş.
Elindekileri oraya bırak, buraya gel demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız çöreği yatağın yanındaki küçük masaya koymuş. Ama hemen kurtun yanına gitmemiş. Çünkü büyük annesi bir tuhaf görünüyormuş.
Kolların neden bu kadar büyük büyük anne demiş. Seni daha iyi kucaklamak için demiş kurt. Kulakların neden bu kadar büyük peki büyük anne demiş kırmızı başlıklı kız. Seni daha iyi duyabilmek için demiş kurt.
Gözlerin neden kocaman peki? Seni daha iyi görebilmek için yavrum. Dişlerin neden sivri peki? Seni daha iyi yiyebilmek için.
Bunu söyledikten sonra kurt kendini daha fazla tutamamış ve yorganı bir tarafa atarak yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı tek lokmada yutuvermiş. Sonra da karnı doyduğu için uyuyakalmış.
Ama ne ki kurt çok kötü horluyormuş. Evin önünden geçen bir avcı onun horultusunu duymuş. Büyük anneye kötü bir şey mi oldu acaba diyerek kulübeye girmiş. İçeriye girer girmez de orada neler neler olduğunu hemen anlamış.
Aylardır senin peşindeyim pis yaratık diye bağırmış avcı. Ve kurtun kafasına baltanın sapı ile vurmuş. Sonra da önce kırmızı başlıklı kızı, sonra da dikkatle büyük anneyi kurtun midesinden çıkartmış. İkisi de sapasağlammış.
Büyük anne kırmızı başlıklı kızın getirdiği çöreği afiyetle yemiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesine hiçbir daha bir kurta inanmayacağına dair bir söz vermiş.
Eve dönerken tavşanların saklandıkları yerden çıktıklarını görmüş ve tavşan ormanı yine tavşanlarla dolu bir orman haline gelmiş.
Ve bugünkü hikayemiz de burada sona erdi. Umarım hikayeyi beğenmişsinizdir.
Vaktimiz başladı. Umarım. Umarım.
Hadi videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.